Merhaba, söyleyecek sözü muhalif duruşu olan bir oyuncu. İyi oyuncu lafı inanarak söyleyendir. İyi sanatçı inandığı lafı söyleyendir sözü kendisine aittir. Bugünkü konuğumuz Serhat Özcan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim.
Çok sevindik iyi gördüğümüze sizi.
Sağ olun.
Tirbüşon olarak tüm Türkiye'ye kendinizi tanıtıp sevdirene kadar nerelerdeydiniz? Serhat Özcan nelerle uğraşıyordu?
Yani tirbüşon olana kadar tiyatrodaydım. <laughs> Yani onun öncesinde bir on beş seneye yakın bir tiyatro geçmişi var. E, fakat Tirbüşon'dan sonra tanınmaya başladık doğal olarak. Okulu bitirdik, sonra konservatuara girdik, sonra amatör tiyatrolar, sonra Ferhan Şensoy Nöbetçi Tiyatrosu. Ondan sonra zaten şey konservatuar. Bugünden bugüne devam ediyorum.
Bildiğim kadarıyla kardeşiniz de tiyatrocu.
Hı hı.
Ailede böyle bir gelenek var. Genelde bu tür eğilimler engellenir ailelerde, desteklenmez çok fazla ama sanırım sizin ailede tam tersi olmuş.
Yok, bizim aile biraz e, farklı bir aileydi. Şimdi iki tane köy enstitülü amca, benim babam da astsubaydı. Ama iki tane köy, köy enstitülü amcayı da sosyalist yapan adam yine benim babamdı. Enteresan bir tersine gidip bir şey vardı bizim ailede. Dolayısıyla babam sanata çok sıcak bakan bir adamdı. Ee, işte mesela Ankara'da görev yaparken hafta sonları İstanbul'a tiyatroya giderdi. Tiyatro izlemeye giderdi. Böyle bir sanat düşkünlüğü vardı. İşte ilk oyuna da babam götürdü beni Ankara'da Müşfik Kenter'in Çiçu diye Aziz Nesin'in yazdığı tek kişilik oyunu. Çok etkilendim. Bir adam tek başına iki saat boyunca inanılmaz şeyler yapıyor sahnede. Çok fazla ağır anlamadığım bir oyundu. Çünkü ağır bir oyundur Çiçu. Sonra bir daha götür baba dedim beni. E bir şey anlamadım. Olsun dedim, götür, çok güzeldi. Orada olmak güzeldi falan. Böyle böyle o zamandan içimize ekilmiş bir şey var demek ki. Ee, Antalya'da kardeşim. O da Antalya Devlet Tiyatrosu sanatçısı. Ee, aynı zamanda rejisör. Aynı zamanda yurt dışında ödüller falan bir şeyler alıyor tiyatro alanında. Ama tabii ki tiyatro alanında alınan ödüller hani futbolda tur geçmekten bile önemli olmadığı için bunun kimsenin pek haberi olmuyor.
Evet, gerçekten böyle bir tarafı var. Ee, Çiço'dan sonra artık tiyatro yapacağım dediniz ve böylece devam ettiniz. Aileniz de destek.
Evet, yani böyle bir isteğim vardı açıkçası. Çünkü e, babam memurdu, astsubaydı. Kars'ta da görev yaptık. Orada emekli olup orada da yerleşebilirdi. O zaman da hani içindeki yeteneği keşfetmek falan diye bir şey yok. Ne iş bulursan onu yapacaksın. Neticede İstanbul'da böyle bir ortam bulunca E, gireyim dedim, halk eğitime gittim. Balıkesir halk eğitime gittim. Gemlik'te oturuyorduk o zaman mesela. Sonra İstanbul'a gelince Kadıköy halk eğitim. Hani e, böyle bir peşinden koşturmaca olmasa e, bu iş olmayacaktı yani. İçindeki yeteneğin falan bir önemi yok bu ülkede. Çünkü yetenekleri keşfetmeye yönelik bir eğitim sistemi yok. Hani eskiden çok, şimdi çok eleştirilen Doğu bloku ülkeleri daha beş yaşından çocuğu zeka testlerinden, işte fonksiyon testlerinden geçirip kemik yapısına göre herhangi bir spora yönlendirip, vücut yapısına göre herhangi bir spora ya da beyin yapısına göre, duygusal zekasına göre sanatta, felsefeye, fiziğe, matematiğe yönlendiriyor. Yani bizde böyle e, insana yatırım olmadığı için e, el yordamıyla keşfettik. Yani ben bu anlamda Türkiye'nin şanslı çocuklarından biriyim, mesleğimi yaptığım için sadece ama.
Yani meslek olarak seçmek zaten çok güç bir karar oluyor, oluyor tiyatro sevenler için.
Evet.
Türkiye koşullarında düşünüldüğünde tiyatronun çok fazla önemsenmemesi, işte yaşadığı zorluklarla düşününce öyle.
Evet.
Tiyatro sizin hayatınızın tamamını kapsıyor mu? Neresinde hayatınızın?
Ya hayatın tamamını kapsayamaz yani kapsamıyor. Hani tiyatro benim yaşam biçimim falan öyle şeyler var. Öyle, öyle laflar ediliyor tamam. Mutlaka ve mutlaka çok sevmek gerekiyor ama yaşadığın ülkenin ya da yaşadığın, yaşadığın dünyanın dışında durarak tiyatro yapmak diye de bir şeye inanmıyorum. Dolayısıyla da hayatımızın tamamını kapsayamıyor. Ama e, beslendiğimiz her şey tiyatroya hizmet ediyor. O doğru. Ama hayatın tamamını tiyatro kapsar mı? O zaman e, fanus içinde yaşamamız lazım. Yani rol bittiği anda, sahne bittiği anda, kostümü çıkardığın anda vatandaşsın. Yani milletvekillerinin yapamadığını biz yapıyoruz. Sahnedeki dokunulmazlığı kostümü çıkarır çıkarmaz kaldırıyoruz, evet.
Ee, biraz televizyona geçip sonra tekrar tiyatroya dönelim.
Tamam.
Ee, tüm Türkiye sizi Tirbüşon'la tanıdı, Tirbüşon karakteriyle tanıdı ee, ve oradaki sıcaklığınızla, dostluk gösterinizle çok çok sevdi, benimsedi, kendinden biri gibi gördü.
Hı hı. Hı.
Nasıl bir karakter Tirbüşon?
Ya aslında e, o dizideki tek olumlu karakter e, rahmetli oldu Erdoğan abi. Yani baba, babaydı. Çünkü toparlayıcı, doğrucu olan tek adam oydu. Tirbüşon mahalle yaşamı içinde annesiz babasız büyümenin ezik, ezikliğiyle bir yerlere yamanmaya çalışan ama yüreğinde böyle iyilikler, dürüstlükler olan bir adam. E, dolayısıyla mesela arkadaşının verdiği yarım ekmeğin hatırını bilecek kadar arkadaşına bağlı. E, o da işte üretememeden getiren sıkıntılarını e, arkadaşlarına vefa borcu olarak sürekli ödemek zorunda hisseden e, mahallenin bir delikanlısı. E, saf biraz, iyi niyetli, dolayısıyla sıcak bir karakter. E, ben de öyle bir karakter bulduğumu hakikaten e, çok hoşuma gitti.
Çok da örtüşmüştü gerçekten.
Yani rol olarak evet. Fakat tabii ki Aramızda dünyalar kadar fark var.
Almanya'ya babamın yanına gidiyorum.
Peki parayı nereden bulmuş bu?
Gurbet annenin iki bileziğini çalmak zorunda kaldım ama Almanya'ya varınca mutlaka göndereceğim. Yalnız size söylemek istediğim bir tek husus var.
Ne var?
Husus abicim, husus.
Ha.
İkinize de bilhassa Mükremin abi sana çok teşekkür ederim. Bana babalık yaptın. Almanya'da para kazanınca sana da göndereceğim, merak etme. Hakkınızı helal edin abicim. Kardeşiniz Kudret.
Hayda. Nereye gitmiş lan bu salak? Gördün mü? Bilezikleri araklamış. Daha da enteresan, demek ki gurbet annenin da bilezikleri varmış.
Yıllar sonra yeniden tirbüşon karakteri, işte Bir Demet Tiyatro yeniden ekranlara geldi ama e, sanıyorum aynı sıcaklığı yakalayamadı. Bütünleşemedi yeniden izleyicisiyle.
Evet, yani aslında tiryakileri yine seviyordu ama dediğiniz gibi aynı sıcaklığı yakamam, yakalamama konusunda jenerasyon değişmesi var. Bir jenerasyon geçti aradan, bir on yıl gibi bir zaman geçti. Onun dışında oyuncular da tabii hayat standartları değişti, hayata bakışları değişenler oldu içlerinde. Ee, onun dışında eskiden dert ettiği şeyleri şimdi dert etmemeye başlayanlar oldu. Ee, dolayısıyla yazım tekniğimiz değişti. Her şey değişiyor yani. Neticede e, bir de boğuştuğu diziler artık Türkiye'nin beğenisi tarzı çok değişti. Daha doğrusu beğenisi var mı yok mu onu hep sorgulamak lazım. Yani dayatılan şeyi kabulleniyor mu yoksa bir şeyi beğendiği için mi seyrediyor? Ayrıca samimi konuşmak gerekirse de televizyon çok da önemli bir hadise değil bu anlamda. Çünkü e, sabun köpüğü işlerdir televizyonda yapılanlar. Yani televizyondaki televizyondan gelen şöhretin büyüsüne kapılıp da bunu hayatın gerçeği sanıp da hayatına yayanlar bir süre sonra hayal kırıklığı yaşayacaktır ister istemez. Dolayısıyla asıl olan bizim işimizdir, yani tiyatrodur. Ben öyle görürüm ya da sinemadır. Çünkü bunlar daha kalıcı, daha e, insanlara ulaşan, daha çok insanlara bir şeyler sunan e, sanat dalları diye düşünüyorum. E, televizyon e, işte günlük rutin işlerimizi yapmak için aslında bizim için de bir araç oluyor. Yani televizyondan bir...
Ve tam o noktada bir şeye değinmek istiyorum.
Evet. Evet.
Aslında e, pek çok e, tiyatro sanatçısının da yakında konulardan bir tanesi.
Hı hı.
İşte dizilerde oynuyor tiyatro sanatçıları. Siz de oynadınız.
Hı hı.
Halihazırda yine T R T'de bir diziniz e, başlayacak. Onu da daha sonra konuşacağız ama e, tiyatro yapabilmek adına televizyon dizilerinde oynuyor tiyatro sanatçıları.
Hı hı.
Fakat e, bir ironi var aslında burada.
Tabii tabii tabii.
Onun yanı sıra e, böyle güzel bir amaç taşırken tiyatro salonları boş kalıyor.
Çok büyük bir ironi. Evet.
Böyle de bir durum var.
Ya hakikaten bazen e, mesleğime mi ihanet ediyorum diye düşünür duruma geliyorum. Çünkü adam belki o gece benim dizimi seyretmek için gelmiyor tiyatroya. Yani böyle enteresan bir çelişki var. Ama tabii ki neticede televizyon insanın hayatını bu kadar bağlayıcı olduktan sonra yapılacak hiçbir şey yok. Hani dizi olmaz da başka bir program olur. Çünkü öyle abuk subuk diziler seyrediyoruz ki senaryosu yok, bir şey yok. Ee, özellikle bu dinci kanallarda son zamanlarda bir iki tane seyreder oldum. Bakayım dedim ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ya böyle bir şey yok, böyle bir senaryo yok yani. Ee, komik komik işler oluyor.